Evet dostlar, yine bir geniş açı, yine bir tanıtım videosu. Öncelikle hepinize sevgiler, saygılar. Bu tanıtım videolarını çekiyoruz. Niye? Abone demiyorum. Dostlarımız bizi merak ediyor, sağ olsunlar. Biz de onları merak ediyoruz. Hepimiz umarım sağlıklıyızdır. Biz de dedik ki böyle bir tanıtım videosu yapalım. Sonra da hepsini tanıtalım. Hani böyle şok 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 veya az sonra olayı var ya. Onun gibi bir kısa dedim. Fragman geçelim. Neler var ilk başta onları söyleyelim size. Ardından da videolarını çekelim. Gördüğünüz gibi masanın üstü yine dolu. Neler aldık, neler aldık, nelerin tanıtımını yapacağız. Yavaş yavaş sizlere anlatalım. İlk önce Xiaomi robot süpürge kullananlar için yakında video çekeceğiz. Şarj istasyonunda sürekli durmalı mı, durmamalı mı diye birkaç tane videomuz olacak. Çünkü çok soru alıyoruz o konulardan. Onunla ilgili video çekeceğimizi belirtelim. Ardından ne aldık? Türk Telekom 4.5G mobil Wi-Fi aldık. Biliyorsunuz teknede bizim Turkcell'in 3G V'ını vardı. Artık Turkcell'in para politikası az kota çok fatura olayı bizi yordu ve ondan ayrılmaya karar verdik. Bunu açıp başka bir videoda inceleyeceğiz. Neler aldık? Cyrox'un USB, micro USB kablolarından aldık ki onları da sizlere aktaracağız. Ufak tanıtım olacak o. Neler aldık yine? Tekne için USB şarj aleti aldık. 5 voltla çalışıyor biliyorsunuz bu aletler. 1 amper ve 2.1 amper seçeneği var. Onların tanıtımını yapacağız. İki ayrı firmadan iki ayrı fiyata aldık. Başka neler aldık? Prorex'in Leader misinasını aldık. 0.60 ve 0.40. Onların tanıtımını yapacağız. Karbon mu değil mi bakacağız. Beraber bir yakacağız. Ardından Octopus'un 9 santim gördüğünüz gibi ahtapotlarından satın aldık. Savage Green, bakın çok güzel bir sahtesini satın aldık. Bundan bahsedeceğiz. Yine Savage Green, yine bir minnow'unu aldık. 20 gram. Ondan bahsedeceğiz ve Savage Green saltını aldık. Yine Savage Salt diye geçiyor. Ondan size bahsedeceğiz. Bu videoları çok yakında sizlerle paylaşacağız. Solda bizim teknenin Taidong motoru var biliyorsunuz. Onun için filtre aldık ama imkanımız olursa yağ değişimini, filtre değişimini ustamızın eşliğinde de çekip video olarak sizlerle paylaşacağız. Çok yakında sizlerle, kendinize iyi bakın. Sizleri seviyoruz.